Gayrimenkul sektöründe tartışma konusu olan değer, değerleme problemi çözülüyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Dünya Bankası ile ortaklaşa yürüttüğü çalışmada konut değerleme ölçütlerini yeniden düzenliyor. Çalışmayla konut ya da arsa için değerleme yapılırken fiziki özellikler, konum ve bulunduğu şehir dikkate alınacak.
Ev ve arsaların değerinin belirlenmesine standart geliyor. Bankalar, emlak şirketleri ve belediyelerle birçok başka kurumun yaptığı konut ve arsa değeri belirlemesi elli kriterin esas alındığı uluslararası sistemle yapılacak. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Dünya Bankası ile ortak projesi ilk olarak İstanbul Fatih ve Ankara Mamak'ta uygulanacak. iki bin on dört sonuna kadar hayata geçecek uygulamayla konutun deniz görmesi ya da deniz kıyısında olması her ilde aynı değerde sayılmayacak. İstanbul'da Boğaz'daki bir konutla Trabzon ya da Adana'da deniz kenarındaki bir konut aynı değerleme ölçütlerini taşımayacak. Düzenlemeyle iskana aykırı olarak balkonların kapatılması evlerin değerini düşürebilecek. Asansör, depo, kömürlük, park yeri ve sığınak bulunması binaların değerini artırabilecek. Gayrimenkulün hastane, okul veya metroya yakınlığı, ana ulaşım noktaları ve caddeler üstünde olup olmadığı ve ilave imar hakkı gibi kriterler de değerlemede esas alınacak. Yeni sistemle daha düşük vergi ve tapu harcı ödemek için emlak değeriyle rayiç bedel arasında yüksek fark gösterilmesinin de önlenmesi amaçlanıyor. Bakanlık yüz bin liralık bir evin tapuda yetmiş bin lira gösterildiği mevcut durumun önüne geçmeyi hedefliyor.